Geri Bir dakika ver.
Oğlum iki tane almışım ya.
Ver. Ver. Evet, günaydın herkese arkadaşlar.
Dostlar herkese günaydın.
Aynen.
Bugün böyle güzel müsteşem kahvaltımızla
Fırtınadan sonra, uzun bir aradan sonra yine beraberiz.
şu ateşimizin yanında, az önce sönmekte olan, sönecek olan ateşimizin yanında.
Kara tavamız arabada.
Kanka burada. Arabada mı?
Hemen getirebiliriz.
Bizim de. Yok, biz de yiyeceğiz de teknede.
Tamam.
Beraber yeriz kanka.
Tamam yeriz daha yeriz.
Sen de bize geliyorsun herhalde kardeşim.
Geliyoruz tabii tekrar.
Adamsın, adamsın.
Kardeşim geliyoruz.
Ve geleceğin YouTuber'ı da arkadaşlar şurada.
İki reis.
Kardeşimin kanal etiketini de Uğur kardeşim videonun sonuna ya şuraya, ya şuraya ya da şuraya koyacak.
Aynen öyle. Koyuyorum.
Ona göre.
Herkes etiketliyorum öyle şık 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 şık.
Aynen böyle güzel bir giriş yapalım dedik.
Her yerdeler. Aynen.
Ondan sonra yaklaşık bir yarım saat sonra denizde olacağız.
Emre şu anda boğazını düşündüğü için kamerayla ilgilenmiyor.
Tekrardan aynen arkadaşlar.
Emre.
<laughs>
<laughs>
Soyunuyor.
Arkadaşlar birazdan beraber olacağız. Yaklaşık yarım saat sonra denizin üstünde olacağız. Trallere deneyeceğiz. Ondan sonra büyük balığa gider miyiz gitmez miyiz? Şu anda plan ne bilmiyorum. Spontane bir av yapacağız. Bakalım nasip kısmet diyoruz. Herkese rast gelsin diyorum. Birazdan görüşmek dileğiyle. Özel lafım çav çav bay bay
Vay trallerin haline bak.
Çav çav bay bay.
diyorum.
Unutmayın bunu arkadaşlar. Çav çav bay bay.
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.
Kardeşim. Yakıyorsun kalamayı sabah sabah güzel kardeşim be. Devam devam devam.
Oo kuzu palası.
Of of of. Haydi bakalım Emre'cim. Ne o? Trola bak. Kaldır. <gasps> Emre dikkatli kaldır. Oğlum.
Bekle bekle geliyor.
Kileyle alalım mı?
Bekle geliyor.
Bir dakika.
Bekle geliyor.
Bir dakika. Gel bana. Gel bana. Gel bana. Arkadaşlar şuna bakın ya.
Göster göster göster.
Of. <laughs> Bu ne be? Tut.
Oğlum bu ne lan?
Tut. Bu ne lan?
Bir buçuğu var herhalde.
Kanka üçümüz de doyduk. <laughs> Çok iyi be.
<laughs> Elle tut bir görelim. Of arkadaşlar.
O ne lan?
Arkadaşlar cikimiz her zamanki gibi Cycle Spirit Pink Zebra Glow.
Evet. Haydi bakalım. Emre'cim rast gelsin güzel kardeşim.
Kankam sana da rast gelsin.
Süpersin. Brocum. <laughs> Haydi bakalım.
Eyvallah, Eyvallah abi sana da Ekrem abi.
Arkadaşlar ilk atışlarda efsane balıklar.
Allah'ım Allah. Bravo kankam.
Bu ne ya?
Çek çek çek.
Emre abi.
Tamam sen sar, ben yardım edeceğim sana. Sen sar.
Of be.
Geldi mi?
Boyuta bak boyuta.
Maşallah maşallah.
Oğlum Emre abi bu daha büyük.
Göster. Oğlum o ne lan? Kaldırma kaldırma kaldırma.
Oğlum bu daha büyük lan.
Allah oğlum bu ne lan?
Allah
Oğlum sen liça tuttun lan.
Oğlum o ne lan?
Oğlum Ekrem abi. Abi arkadaşlar ben böyle bir şey görmedim ya. 2 kilosu var rahat.
Bu ne lan?
Şuna bakın.
Oha.
Tamam biz doyduk ya. Hadi avı bitirelim.
Vallahi bu ne kanka ya?
Kaldırma, koparacağım. Oğlum o ne lan?
<laughs> Bir dakika dur.
GT mi bu?
Kanka oğlum harbi.
Oğlum bildiğin liça tuttun liça.
Dur dur dur. Kanka bu ne ya?
Arkadaşlar göster göster.
<laughs>
Arkadaşlar şuna bakar mısınız ya? Yemin ediyorum GT tuttu adam ya.
Kanka.
GT GT.
İşte bu be.
Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Nasıl ambarlamış?
Sabahın ilk saatlerinde var ya, efsane ya efsane.
Kanka bir baksana. Aldı bıraktı. Aldı bıraktı. Aldım be. 5 kere vurup da almaz mı ya? Arkadaşlar Uğur benim kamera kapalı lan. Evet tamam aç. 25 dakika zaten. Çok pis paket oldu ya. Baksana bunu da yemiyor bile. Şu kamışa baksana. Eski kamış.
İspire kullanıyordu. Çok sevdiğimiz kamıştı.
Ne milyondur avlanıyor bunda be. Kanka bir şok lider yap oğlum. Boya baksana. Arkadaşlar buna paket diyoruz. Paket.
Paket edition.
Kendimi de yakaladım. Ne güzel.
Of of. Tekeli de yapıştırdı be.
Aldım.
Ama şöyle yan dön bana abi. Heh. Her şeyi biz mi öğrettik sana güzel kardeşim? Sen de kamera açımızı bozmasın. Aslan. Kanka bak.
Arkadaşlar ben ön tarafa gidiyorum.
Senin için alıyorum bak. Haydi bakalım. Alamıyormuşum. O da güzel bir şey. <laughs> Alamamak da güzel.
Eyvallah abi.
Alamamak da güzel bir duygu.
Az az.
Emre kardeşim yapıştırdı. Bu tarafına dön istersen. Dön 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 dön. Aynen. Devam kardeşim. Haydi. Kaldır bakalım.
Kaldır. İşte bu be. Arkadaşlar. Görüyorsunuz. Efsane bir boy. Rast gelsin kardeşim.
Eyvallah.
Bam Bam Show.
Arkadaşlar. Oğlum kuzu parası lan bu.
Bir tane yazdıydı zaten var ya böyle yay gibi.
Yok değil.
Arkadaşlar hemen gösteriyoruz. Yazdırdık ve aldık.
İyi boy. Çok pis paket oldu.
Bence değil, gidiyor. <laughs>
Ya paket paket.
Haydi Emre bir de sen yapıştır Emre.
Tane oğlum çok kalın lan. Harbi diyorum çok kalın. Yani çok kötü poposundan da olan yakalanmadıysa iyi balık kanka.
Aldım be.
Aldı be.
Oh, helal be. Emre de aldı. Süper.
Kanka beni almadın değil mi?
<laughs> Ne yapıyorsunuz oğlum?
Yürü be.
Geldi mi? Of be.
Double strike yaptık be.
Oya bak.
Double strike.
Helal be. Alın bakalım.
Getir getir öpüştürelim getir.
<laughs> Alın. Ne yapıyorsunuz siz ya?
Oha. Oha.
Sal aşağı, sal aşağı gitsin. Dikkat et. Küçük bir sakatlık. Emre. Göster bakayım kardeşim. İşte bu be.
Allah'tan elimizde kop.
Tekeli rast gelsin bro. Ali Bey. Ali Bey. <laughs>
River açar mısın?
Şimdi de gideceğiz dev balıkların arasına güzel trallerden birkaç tane salacağız. İnşallah nasibimiz sabah başladığı kadar güzel olur. O zaman Mera'da görüşürüz.
Shutterstock Music.
Arkadaşlar Mera'mıza geldik. Yine Stella 10.000 ve Game Type J 300 gram atarlı kamış kombinasyonumu kullanacağım. Şöyle gördüğünüz gibi 250 gram melek gözü. Hemen arkasında. Gezer değil. Tekli iğne sabit ve arkasında hemen üçlü. Kanka. Şöyle arkadaşlar dudağının kenarından şöyle burun kısmından biraz sert yerden geçiriyoruz. Şöyle de üçlü iğneyi şuraya sırtına iliştirip dur oğlum, dur oğlum, dur oğlum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yemimiz hazır. Dev yem indiriyoruz. İnşallah nasibi bol olur diyoruz. Rast gelsin diyorum. Haydi bakalım. Ava başlıyoruz. Helal bam bam sana kankam be. İşte bu be.
Yes be!
<laughs> Kanka buraya gelsen aşağıya.
Arkadaşlar indirdik, dev tralı aldık. İşte bu. Harikasın be brom be.
Hadi bakalım.
Ne tasmaydı be. He? <laughs>
Kanka.
Harika.
Kalın balık. Bak daha izin vermedim.
Daha var ya harbiden haberi yok ha.
İzin vermedim. Kanka benim kamerayı açar mısın lütfen? Arkadaşlar balık güzel balık. Daha şokta. Kendine gelmedi. Ama ben sana bir şey söyleyeyim kanka. Bu giride de olabilir. Sana çok ciddi söylüyorum.
Ciddi misin?
Ya giride yok Osman. Bu kuzu değil kanka. Vallahi kuzu değil.
Düzgün düzgün düzgün.
Emre dövüşecek mi? Gel.
Arkadaşlar bam bam yapıştırdı.
Gel. Koy kamerayı yere alayım ben. Gel. Gel. Devam et.
Emre geçti şimdi. Haydi bakalım Emre.
Kanka kuzu değil bu.
Haydi bakalım Emre.
Ters ışıktayım.
Süper be.
Sendeyiz kanka. Hiç karışmıyorum. Hiç karışmıyorum. Kanka ben de şuraya geçeyim. Geç.
Ben sana videoyu vereceğim.
Tamam. Şöyle çekeyim ben de.
Al sen bunu da istersen. Kamerayı bırak sen. Kameranı kapat. Al bunu da. Ben güzel şuradan.
Kanka.
Güzel bir giride geliyor.
Geride. Çok büyük geride kanka. Çok büyük geride. Arkadaşlar bindirdim. Çok güzel bir tasma vurdum. Ama bu kuzu değil. %100 konuşuyorum. Oh.
Gerçekten hiç nefes vermedi balık ya.
Ama anında kaldırdım <laughs> kanka.
Evet.
Kankam canlı yayın bende, kamera sende.
Ben de sıkıntı yok.
Devam et.
Haydi bakalım.
Oh. Kollarım yoruldu vallahi. Kanka onun üzerinde balık. Çok ciddi söylüyorum.
Açılmaya başladı geride. Sar Emre'cim, bozma bozma, gelme gelme sen gelme.
Hadi devam et, devam et, devam et.
Gelme kardeşim, devam et.
Arkadaşlar herkese günaydın.
Devam et.
Süper bir avın sonunda.
Sen gelme, devam et. Devam et sen.
Mükemmel bir balık bindirdim.
Daha artık pompayı biraz düşür.
Aynen.
Hey, aynen.
Aynen. Acele etme kanka.
Emre.
Kalama yeri gayet iyi.
Pompayı biraz düşür. Aynen.
Valla ne olduğunu bilmiyoruz ama yani tahminimce girdi. Evet, çünkü çok hızlı kaldırdım. Patlamış da olabilir.
Kanka balığı öldürdün. Kaldırdın mı?
Kanka şu anda <laughs> 10 metrede falan gelmek üzere Uğur. Cihazda görüyorum. Emre gelince kamışı elinden bırakma. Uğur her şeyi tamam.
Hiç bırakma. Her şey bende. Sıkıntı yok.
Uğur her şeyi yapar. Kanka istersen kepçele.
Yok kankam. Bir gelsin bakayım. Zaten gerideyse hiçbir şey yapmaya gerek yok.
Geride o kuzumuzu değil ya. O kuzuysa da ölmüştür kanka, ben sana <laughs> söyleyeyim.
Kanka yani dönerek geliyor şu anda.
Daha zaten bindirir binmez anladım da nasip kısmet. Çıkarmak inşallah nasip.
Haydi Emre.
Kanka çok büyük balık.
Haydi açıldı geride.
Girdi mi?
Baba nasıl açılıyor bak. Misine nasıl açılıyor bak.
Arkadaşlar şöyle bir ipimiz.
Of of kuzu.
Vallahi kuzu mu?
<laughs> Kanka bildiğiniz her şeyi unuttun.
Oğlum ilk defa kalama aldı lan.
<laughs> Oğlum yukarı çıktı balık kalam aldı.
Arkadaşlar 1 kiloluk tral vardı ucunda. <laughs>
<laughs> Süper be.
Aynen Emre, hiç acele etme. Acele etme. Acele etme.
Bas kardeşim bas.
Çok az kaldı. Geldi gelecek.
Bas kardeşim bas. Haydi bakalım. Hiç acelemiz yok. Hiç acelemiz yok.
Süpersin. Kontrollü Emre.
Eninde sonunda nasip bizim olsun hiç.
83 kişi izliyor bizi sabah sabah.
Allah Allah.
Allah kafamı vurdum, çok kötü.
Kankam dikkat et ya.
Tamam, sıkıntı yok. Allah'tan şapka vardı, keli yarmadık.
Emre buralarda balık biraz sıkıntı olacak gibi, dikkat et.
Kadir Yıldız, Y. Atakan, Acun Onur.
Tamam mı?
Hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Geldi. Bu tarafa gel.
Gel.
Bu tarafa. Emre abi.
Göreyim.
Köpek.
Köpek mi?
Of. Çıkar bakayım gel. Gel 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 gel.
Oo!
Of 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 of.
Oo!
Nasıl gidiyor? <laughs> Şuna bak be. Devam devam devam.
Köpek köpek.
Haydi. Devam Emre.
Yalnız fark ettiniz mi arkadaşlar, çok güzel bir kum köpek balığı. Samber Shark diye geçiyor. Onu da size söyleyeyim. Yani balığı tam net göremedim ama bizi uğraştıracak.
Alsın. Emre de zevk alsın şöyle.
Şöyle kusura bakmayın, balığı görünce biraz şoka girdim. Uğur kardeşimin teknesindeyiz. Emre kardeşim var, pompacı.
Pompa. <laughs> Getir bakayım getir.
Getir getir arkadaş.
Bas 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 Emre bas.
Arkadaş.
Of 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 of.
Oh.
<laughs>
<laughs> Yorulduysan dövüşeyim biraz.
Emre abi dövüşsene biraz, havalandır.
Ver. Ver.
Sen al telefonları Emre, oraya geç yine. Emre abi havalandır şöyle bir gelsin bakayım. Bir kapak fotoğrafı alayım haydi. Ne yapıyorsun sen? <laughs> Balık time. Getir bakayım şöyle bir görüntü alayım. <laughs> Bas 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 bas. Takımından bahseder misin?
Kardeşim takımım benim resmi sponsorum olur. Okuma'nın Azores ZXP 14.000'lik makinesi. Yine Azores kamış 100-200.
Kamış. Geliyor geliyor.
Of of.
Geliyor arkadaşlar şuna bak. Kaldır biraz. Kaldır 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 bas.
Evet, Samber Shark.
Kaldır. Kaldır. Of be. Allah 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 Allah.
Hayvana zarar vermeyeceğim kanka.
Yüzdür bakayım şöyle bir. Getir bakayım şöyle bir görüntü alayım da.
Gel. Bekle.
Of çok güzel pike be. Oh, <laughs> Allah.
<laughs> Oğlum nasıl döndü lan? <laughs> He?
Hissedeceğim varlığını.
Yok, hissetmek istemiyorum. Devam et.
Kankam hayvanı çok daha yormayalım.
Sar sar. Haydi. Kanka nasıl yormayalım değil, yormamız lazım. Nasıl keseceğiz? Baksana tekneye kafa atıyor hayvan. Yani bilerek yaptığımız bir şey değil. Mecbur yoracağız. Öyle iğneli göndermek istemiyorum. Baksana iğne kenarını. Of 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 of. Çok güzelsin be.
Bir de var ya çok güzel yerine oturmuş. O yüzden keseceğiz kanka.
Keseceğiz mi?
Yani isterseniz teknenin içine alayım.
Emre bassana şuna.
Teknenin içine alayım mı?
Alalım. Haydi.
Ama kanka nasıl alacağız biliyor musun? Bak arkasında mahpus da vardı bunun. Aynen kum köpek balığı Samber Shark diye geçiyor. Daha önce de yakalamıştık. Kaç kanka? Bir 15'i var değil mi rahat?
Var da kanka şu arkadan alalım mı?
Kanka sen takımı alacaksın, balığı ben alacağım. Eğer alacağım diyorsan ya Emre makineyi alacak.
Emre makineyi al. Onları bir koy. Yani onlar...
Kanka baksana. Evet kanka.
Oy top! Oğlum nasıl ısırıyor? <laughs>
Üçlü yok zaten. Üçlü yok.
Şşt, oğlum ısıracak lan.
Şey penseyle al. Penseyi al hemen eline. Eline penseyi al.
Kim?
Emre gel yanıma. Emre yanıma gel.
Allah Allah Allah.
Emre yanıma gel. Yanıma gel.
<laughs> Şşt.
Yanıma gel.
Ah gitti.
Ah tuttu. Ah.
Kurtuldu. Olsun.
Oh be. Oh be.
Vallahi iyi oldu. Çak.
Çak bro.
Çak be. İşte bu be.
Arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Ağzındaki kancamız zaten üçlü yoktu. Büyük ihtimalle ilk hamlesinde üçlüyü ambarladı ve kopardı. İkinci hamlesinde ilk vurdu dediğim görmedik. İkinci vurduğunda tasmayı vurdum. Ağzının tam kenarında ilerleyen zamanlarda onu çok rahat bir şekilde atacaktır.
Evet.
Zaten çıkarmaya çalışacaktık penseyle. Sağlık olsun, bize yaşattığı heyecan için ve bu güzel görüntüler için ona teşekkür ediyoruz. Zaten iade yapacaktık. Teşekkür ediyorum. Allah daha iyilerini size nasip eder.
Ama devam ediyoruz.
Ama devam ediyoruz. Rast gelsin.
Aksiyonu yeterdi. Haydi bakalım.